Müteessirim. Kalp atışlarım bana her zaman gerçeği söyledi. Bazı zamanlar onu dinleyemedim. Aciz kaldım. Şartlar buna izin vermedi. Gayret ettim mücadelede. Ağzımdan çıkan kelimeleri özenle seçtim. Yine de kaybettim. Sessizliğin diliyle konuşuyorum şimdi. Sözler ve seslerle anlatamadığımı anlatıyorum. Ben hiçbir zaman gözlerimle sevemedim. Hep şu küçücük yüreğimle kocaman sevdim. Yaptığım her hata için müteessirim. Müteessirim çünkü yaşlanılmaya layık omuzlarının hasretine kıymak ölüm gibiydi. Alışkanlıklarımda, kozamda bir ipek böceğiydim. Kelebek kanatlarıma ne yaptın benim? Üzerinden kim bilir kaç kara kış geçmiş bir gülden tek başına cennet yaratmasını dilemek. Belki olurdu korkmasaydım. Gözümü budaktan sakınmazdım bir zamanlar. Cesurdum, kendimce çok cesur. Bir zamanlar. Kalp atışlarım bana her zaman doğruyu söyledi. Bazı zamanlar onu dinleyemedim. Aciz kaldım. Şartlar buna izin vermedi. Anlatamadım derdimi. Anlatamadım derdimi, anlatamadım, anlayamadım. Ömrümce koşarsın ama yetiştiğin yine nasibindir. Hoşlanmadığıma katlanmakla, aklın gücünü hakikate dayanma gücüyle sınandım. Gayret ettim, gayret ettim, gayret ettim. Mücadele de. Müteessirim çünkü ellerimi tek bir fincanı tutarak ısıtmak zorundayım. Ellerinin sıcaklığına, yaşlanılmaya layık gözlerinin özlemine kıymak ölüm gibiydi. Ölümü yaşarken tattım. Yeryüzünün yasaklarına yenildim. Ölümü yaşarken tattım. Yeryüzünün yasaklarına yenildim.